Tokat'ın Erbaa ilçesinde serinlemek için gölete giren mandalar Afrika belgesellerini aratmayan görüntüler oluşturdu. Tokat'ın Erbaa ilçesinde manda çobanlığı yapan yirmi iki yaşındaki Melike Çakır sıcaktan bunalan mandalarını gölette serinletiyor. Mandaların sürü halinde suya girmesi Afrika belgesellerini aratmayan görüntüler oluşturuyor. Mandalarla ilgilenmekten büyük bir mutluluk duyduğunu belirten Melike Çakır, Afrika'dan tek farklarının timsahlar olduğunu söyleyerek, "Ailemle beraber tarım ve hayvancılık yapıyoruz. Annem ve ben camızlarla ilgilenirken babam da tarımla ilgileniyor. Sabah kalkınca ilk önce sağıma başlıyoruz. Sağımdan sonra hayvanları salıp suya sokuyoruz, meraya salıyoruz. Çobanlarımız gün boyu onlarla ilgileniyor. Akşam olduğunda tekrar sağıma alıyoruz. Hayvanların ilk olarak serinlemesini sağlıyoruz. Tenlerinden dolayı görünümleri siyah olduğu için güneş onları çarpıyor ve çok fazla daraltıyor. Suya soktuktan sonra rahatlıyorlar. Üzerlerinde biraz parazit olduğu için hem çamura yatıyorlar hem de suya girip serinliyorlar. Burası görünüm olarak her ne kadar Afrika'yı andırsa da Tokat'ta bir yer. Göle girdikleri yeri siz de gördünüz. Burayı görenler içeriden timsah çıkacakmış gibi bekliyoruz diyorlar. Burası Tokat'ın Erbaa ilçesi. Camızlara hep farklı isim verdim. Çok farklı isimleri var. Yontuk ve Cıbır gibi kişisel özelliklerine göre veya görünümlerine göre farklı isimler verdik. Küçüklükten beri onlarla beraber olduğum için farklı bir bağım var, dedi.
Ailemle beraber tarım ve hayvancılık yapıyoruz. Biz daha çok kömüşlerle ilgilenirken babam tarımla ilgileniyor. Sabah kalkıyoruz ilk önce direkt sağıma başlıyoruz. Sağımdan sonra hayvanları salıp suya sokuyoruz gördüğünüz gibi. Ondan sonra böyle meraya salıyoruz. Gün boyu çobanımız onlarla ilgileniyor. Sonra tekrardan akşam olduğunda tekrar sağım oluyor. Gün boyu bu şekilde ilerliyor. Hayvanların ilk önce serinlemesini sağlıyoruz ki tenlerinden dolayı görünümden siyah olduğu için direkt güneş onları çarpıyor ve onları çok fazla daraltıyor. Direkt suya soktuktan sonra işte rahatlıyorlar ve bunların üstlerinde biraz parazit olduğu için hem çamura yatıyorlar bu şekilde hem de suya girip serinlemiş oluyorlar. Buranın görünümü olarak ne kadar Afrika'yı andırsa da burası Tokat'ta bir yer. Göle girdikleri yerler zaten görüyorsunuz.